Değerli Ocak Başkanım, partimizin yönetim kurulu üyeleri, Milliyetçi Hareketi en yükseğe çıkarma hedefinden asla taviz vermeyen çok değerli delege arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri, Asenalar, Bozkurtlar, hanımefendiler, beyefendiler, düzenlemiş olduğumuz programa hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık bir yıl önce genel merkezimizin kararıyla Milliyetçi Hareket Partisi Salihli İlçe Başkanlığı görevi bana verildi. Yönetimimizi oluşturduk. Kaybedecek bir dakikamız bile yoktu. Önümüzde bizim için hayati önem taşıyan otuz Mart seçimleri vardı. Bir yanda ülkeyi nasıl yönettiğini hepimizin gördüğü bir A K P. Diğer yanda on beş yıldır Salihli'yi yöneten bir C H P. Siyasi rakiplerimiz olan A K P iktidar olmanın tüm gücünü kullanıyor. İktidar nimetleriyle seçime hazırlanıyordu. Diğer yandan Salihli'yi tepe tepe kullanan C H P bir belediye. Yani anlayacağınız pek de adaleti olmayan bir yarışın içine giriyordu. Sevgili gönüldaşlarım, kısır siyasi dedikodulara girmeden, kimsenin ayağına çelme takmadan yol almaya başladık. Oluşturduğumuz yönetim kuruluyla beraber belediye başkan adayımız ve belediye meclis üyeleri adaylarımızı belirledik. Başta belediye başkanımız Sayın Zeki Kayda olmak üzere belediye meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, ocak teşkilatımız ve yönetim kurulumuz hepimiz yüreğimizi ortaya koyduk. Çok kısa bir süre içinde bütün mahallelerimizi dolaştık. Onlarca kahve konuşması, binlerce vatandaşlarımızla hasbihal ettik. Gece gündüz demedik. Yağmur demedik, çamur demedik. Ta ki otuz Mart akşamına kadar. Yüce Allah bizlere nasip etti. Salihli Belediye Başkanlığı'nı otuz yedi bin beş yüz yetmiş sekiz oy alarak kazandık. En yakın rakibimiz olan C H P'ye dört bin fark attık. İktidar Partisi A K P'ye on iki bin fark attık.
Bu zaferde emeği olan herkese huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Sevgili dava arkadaşlarım, bizim kaybedecek bir insanımız yoktur. Buna tahammülümüz de yoktur. Bundan sonraki süreçte birlik ve beraberliğimiz artarak devam edecektir. Şunu unutmayınız ki sizler bu hareketin uç beylerisiniz. Bundan sonraki süreçte etkin olacaksınız. Bu davaya gönül vermiş olan herkese, üye olsun ya da olmasın, delege olsun ya da olmasın, kucaklamak bizim için görevimizdir. Kadın kollarımızla, ocak teşkilatımızla, bütün üyelerimizle çalışmaya biz, biz hazırız. Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'nin dediği gibi, geçmişte ne sebeple olursa olsun başka siyasi partilere oy vermiş arkadaşlarımızı aramızda görmek istiyoruz. Artık dedikodularla vakit geçirecek zamanımız yok. Ülke elden gidiyor arkadaşlar. Vatan elden gidiyor. Türklük elden gidiyor. Bizim yani milliyetçi hareketin artık bu ülkede söz sahibi olması gerekiyor. Bizim iktidar olmamız lazım. Bu kutlu yolculukta ben ve ekibim yola çıktık. Artık birleşme günüdür. Ayrılıkların bitmesini gereken bir gündür. Sizlerin desteğiyle Salihli'de güçlü bir yönetim kurarak önümüzdeki Haziran ayında yapılacak olan seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin Salihli'de, Manisa'da ve tüm Türkiye'de iktidar yapma gücünü sizlerle sizlerle beraber kendimizde görüyoruz. Sizler de bu gücümüze güç katmaya var mısınız? Aralık Pazar günü yapılacak olan kongremizin partimize, Salihli'mize hayırlar getirmesini temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.